Roketsan tarafından geliştirilen karadan karaya seyir füzesi silah sistemi Atmaca U M, KaraAtmaca, uzun menzil atışlı test faaliyeti sırasında rekor süre uçarak hedefini tam isabetle vurmayı başardı. Atmaca U M, iki yüz seksen kilometrenin üzerinde bir mesafeyi kat edebiliyor. Kızılötesi arayıcı başlığına sahip KaraAtmaca seyir füzesi bu özellikleriyle görüş hattının ötesindeki hedefleri radara yakalanmadan tespit ve imha edebilecek. Yaklaşık iki yüz elli kilogram ağırlığındaki bir harp başlığına sahip KaraAtmaca, agresif manevralar yaparak santimetre hassasiyetle belirlenen hedefleri tam noktadan vuracak. KaraAtmaca silah sistemi, taktik tekerlekli kara aracı üzerinden fırlatılabilen, stratejik kara hedeflerine karşı kullanılması planlanan, karıştırmaya karşı dayanıklı, uzun menzilli seyir füzesi olma özelliğini taşıyor. Şirket, sosyal medya hesabından konuya ilişkin paylaşım yaptı. KaraAtmaca uzun menzil uçtu İfadesine yer verilen paylaşımda, Atmaca U M, atışlı test faaliyetinde hedefini tam isabet vurarak en uzun menzilli ve en uzun süreli uçuşunu gerçekleştirdi. Ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olsun değerlendirmesinde bulunuldu.